Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bir karar aldım. Bir duyuru yapacağım bugün. Artık cumartesi pazar günleri video gelmeyecek. Neden? Çünkü yoğun oluyorum arkadaşlar. Ödevlerim, derslerim falan var. O yüzden de yoğun olduğum için de cumartesi pazar günleri video gelmeyecek arkadaşlar. İşte ama bazen çekebilirim ama çoğunlukla çekemeyeceğim. Zaten dün de çekemedim. Bugün de çekemeyeceğim. Yarın da çekemeyeceğim. Ee, neden diye sorarsanız dün yoğundum. Bugün de bir kaza geçirdim. O yüzden de kazamı size şimdi anlatayım arkadaşlar. Hmm. Şimdi biz dışarı çıktık. İşte bana küpe, toka falan aldık. Ve ekmek falan aldık. İşte böyle market falan uğradık. Sonra da işte gittik. Gidiyoruz eve. Bir baktık babam pazar arabası. Yani patates arabası pardon. Patates dolu kamyonla patates. Sonra babam dedi ki işte poşetleri kaldırmam bıraktı. Ekmek verdi. Sonra onda dedi ki kızım tut dedi ekmeği dedi. Poşet diğer bin poşetini de yere bıraktı, market poşetini. Sonra ben iki sol elimde de ikisi de hem toka var hem de içinde içinde toka var işte. Küçük bir tok, küçük bir poşet. Zaten biliyorsunuz ne kadar büyük olabilir. Bir de ekmek var işte sol elimde. Normalde ben sağ elimde tutuyorum ama o zaman sol elimde tutasım geldi. Sonra işte babam ağır poşetleri aldı. Ben de e, e, hafif poşetleri aldım. Ve orada bir tane ip vardı. Ben de o ipi gördüm. Görmedim değil, gördüm. Üstüne bastım. Sandım ki üstüne basmamışım. Yere basmışım. Sonra ben tam gidecekken ne oldu? Düştüm. Evet düştüm. Sonra da hmm, sizce ne oldu? Sol, sağ elim boş olduğu için sol elim dolu. Ekmekler falan hep yere saçıldı. Poşet vardı Allah'tan, bir de yer çamurdu. Şu elimle yeri tuttum. Dengemi sağlamaya çalıştım ama maalesef ki olmadı. Kolum sızlıyor şu anda. Sağ kolum birazcık acıyordu. Özellikle şu tarafı. Zar zor hareket ettirmeye çalıştım. Bir şeyler yaptım. Poşetleri aldık, eve gittim. Sonra ben kolumla uğraşırken baktım iki dizimde bir acı var. Sonra bu dizimi kaldırdım, baktım bir şey yok ama sol dizimi kaldırdığımda çok kötü bir haldeydi. Şu anda göstermek istemiyorum.
<sighs> İşte o yüzden düştüm. O yüzden de bugün video gelemeyecek. Biliyorsunuz ki aslında ben oturarak video çekiyorum. Bazen de ayakta video çekiyorum. Ama yine de ayakta da duruyorum. Bir dakika bile olsa ayakta duruyorum. Duruyorum her videomda. İşte kalemim düşer, bir şeyim olur. Ayağa kalkmak zorunda kalıyorum. Ve bu durumda da um, video çekeyim. Çünkü ayağa kalkmak durumunda kalıyorum ve eğilmek durumunda kalıyorum ya da dizi üstüne oturmak durumunda kaldığım için ve dizlerim de o şu anda şeyde değil. O mümkün olmadığı için video gelemeyecek arkadaşlar. Birkaç gün. Ama pazartesi video gelecek. İşte diğer günler video gelecek. Hiç merak etmeyin ama bu hafta biraz kötü oldu biliyorum. <sighs> Yapacak bir şey yok. Kaza işte, nazar oldu. Nazar değdi. Zaten değmeseydi de şaşardım. Arkadaşlar neden nazar değdiğini ben aslında az çok biliyorum. Ama şu anda başka videoda anlatacağım. Videonun konusunda şimdiden söylüyorum. Haftada, haftaki videodaki şeyimiz, konumuz. Kendimi tanıtıyorum. Part ikisi geliyor arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.